Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Bugün kahvaltılarda severek tükettiğimiz pankek yapacağız. Bunun için öncelikle bir yumurtam var. Onu karıştırma kabına alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz ve iki çay kaşığı şeker ekliyorum. Ve şimdi güzelce çırpacağım. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ekliyoruz. Sütümüz de güzelce karıştıktan sonra bir buçuk su bardağı unumuz var. Bunu azar azar ekleyeceğiz her zaman olduğu gibi. Unumuz az kaldığı zaman ben son yarım su bardağında yapıyorum bunu. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuz var. Onu da unla birlikte ekliyoruz içine. Ve yine güzelce çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça koyu kıvamlı bir hamur elde ettik. Krep hamurundan çok daha koyu oluyor hatta. Bu da yayılmasını engelliyor. Ee, küçük bir tabaka halinde kalmasını sağlıyor tavaya koyduğumuzda. Şimdi pankeklerimizi pişireceğiz. Bunun için tavamın altını yağlayacağım ben. Çok az bir çay kaşığı kadar sıvı yağım var. Şöyle bir fırça yardımıyla sadece tavanın dibine sürüyorum. Şimdi tavamın altını yakıyorum ve kızdıracağım tavayı. Tavanın kızması iki üç dakika sürebilir. Acele etmeyin. Elinizi şöyle koyduğunuzda zaten ne kadar kızmış olduğunu, ne kadar sıcak olduğunu hissedersiniz. Böyle kontrol ederek tamamen kızana kadar bekleyin. Şimdi pankek karışımımızı tavanın içerisine küçük parçalar halinde döküyoruz. Eğer böyle bir kabınız yoksa karışımı geniş bir kapta çırpıp kepçeyle de dökebilirsiniz. Şöyle altını kaldırıp pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Aynı şekilde üzerinde oluşan şu kabarcık ve delikler de altının piştiğinin göstergesi. Şimdi böyle alıp şu şekilde ters çeviriyoruz. Ve altının da piştiğini gördükten sonra alıyoruz. Pankeklerimiz pişti. Benim on yedi adet pankekim çıktı. Ama yapacağınız büyüklüğe göre bu miktar mutlaka değişecektir. Artabilir veya azalabilir. Şimdi ben pankeklerimi şöyle bir e, kapta reçelim var. Reçelle sunum olarak tamamlıyorum. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak için de buraya tıklayabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.